Herkese selamlar arkadaşlar, ben JhanneS. Arkadaşlar bugün hellcase.com'dayız. 575 dolarımız var. Arkadaşlar bu videoda Hamza Kök ile kasa savaşı gireceğiz. Yani 575'lik ikimiz de aynı kasa savaşına gireceğiz. Bakalım ya o kalacak ya ben kalacağım ya da batacağız. Belki kötü item verir. Orasını bilmiyorum. Böyle bir video yapalım dedik Hamza ile arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Refill bölümünden promo kod yerine JNS yazarak bedava bakiyenizi alabiliyorsunuz ve burada çeşitli ödeme yöntemleriyle bakiye yükleyebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar Hamza'nın kanalı da açıklama kısmında mevcut. Ona da abone olmak isteyenler varsa abone olabilir. Kasa savaşını şimdi oluşturup geliyoruz. Evet arkadaşlar, kasa savaşı başlıyor. Bakalım Hamza mı alacak ben mi alacağım? İkimize de bol şans diyorum açıkçası. İlk kasadan ne atacak? Güzel, 14'e 10 öndeyiz. Bakalım diğer kasalardan ne atacak? Hamza bayağı bir kasa eklemiş. Kasaları Hamza yaptı bu arada, ben pek bakmadım. Güzel abi, 28'e 20. Güzel gidiyoruz. <clears throat> Bakalım ne gelecek? 32-25 yaklaştı biraz bak. Hamza biraz yaklaştı. İnşallah alırız. Bakalım ne gelecek aga? 38-31. Hadi be abi. Yani bu tarz videolar için arkadaşlar like atmayı unutmayın. 20 dolar fark oldu şimdi aga. Böyle olmaz. Hamza öne geçti. Bakalım ne olacak? 71'e 51. Hamza önde gidiyor bir tık. Bakalım 75'e 57. Bana çok düşük atmaya başladı sonlarda. Eğer bana hissediyorum bakın. Yakında bir yüksek bir şey atacak. Var ya öf. 64'e 84. Hamza bayağı açtı ya. 20 dolar fark var. Bunu 119'a 69 Hamza çıktı. %90 ihtimalle Hamza yenecek ama belki son kasadan umutluyum bakın arkadaşlar. Son kasada Diamond kasası var. Onetenci falan filan var. Premium kasasından bir şey gelmedi. Hadi abi şuradan bir bıçak vursak var ya. Bakalım Hamza'yı 174'e 101 oldu. Hadi son umudumuz. Hadi abi. Hadi herkes. İşte bu be. İşte bu. Aga. <laughs> Bakalım. Burada 800 dolar katladık arkadaşlar. 782 dolar katladık. Gördüğünüz üzere son saniye bir bıçak çıkardık arkadaşlar. Çok güzel oldu. Evet, tabi Hamza'ya da açıklama kısmına abone olabilirsiniz Hamza'ya arkadaşlar. Hamza ile bu tarz içerikleri yapmayı planlıyoruz. Sizler de açıklama kısmından Hamza'nın kanalına abone olup ona destek olabilirsiniz. O da ben gibi kasa açma videoları çekiyor. Ve onun dışında arkadaşlar herkese gelerek refill bölümünden promo kod yerine JNS yazarak bedava bakiyenizi alabilirsiniz. Burada çeşitli ödeme yöntemleriyle de bakiye yükleyebilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.